Hemen gel, bayrak kaldır, hemen gel. Lan bayrağı bile kaldırmıyorsun he.
At onu at. Kırmızı.
Videoyu alıyoruz hoca. Öne çıktı öne. Topu, topu. Ozi topu, topu.
Aferin, aferin, hadi. Olsun bu.
Yapıştırın lan. Yapıştır kaleye.
Hadi olsun bu. Hadi oğlum olsun. Olsun hadi oğlum hadi ver git dışarı. Ömer Hoca. Kaç yaradan işte bak. Hadi olsun.
Ha oğlum kaleye be. Hadi bir şey yap be, sabahtan beri öldürüyorsun.
Oyununa bak dostum. Bravo, bravo. Tamam yürü. Olsun bu. Sen de.
Vur! Vur bana olsun!
Vur lan!
Hadi!
Vur!
Ayı! Çıktı oradan ayı! Konuşma lan!
Sakin olun, sakin olun.
İyi, sakin! Dön be, dön be! Dön!
Hadi gol be!
Haydi be! Haydi be!
Ne yapıyorsun ya?
Lan Osman sen!
Offside lan bu! Ulan offside!
Vur lan, vur lan! Vur! Haydi be!
Penaltı. Faul yaptı. Faul yaptı ya. Oyunu durdurmak için yani. Hata durdurmak için faul yaptı.
Hadi beyler hadi susun. Denge. Dikkat.